Kafa avcısı. Kafa avcısı. Seri katil. Tam kafadan. Seri katil.
Gel çatıdaydı. Herkese merhaba dostlar. Ben Arwen P B. Kardeşlerim, bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz üzere G M Kayyo'nun hesabındayız. G M hesabında bir gün adlı bir video çekeceğim sizlere. Öncelikle envanterini çok merak ediyorum. Dilerseniz envanterine birlikte bakalım, sonra oyunumuza geçelim. Hiç açmadım, ilk defa açıyorum. Abi bu ne? Arkadaşlar yedi biner günlük Yaydır, T yetmiş yedi S, dört bin günlük Hıbar. Yani anlayacağınız bütün oyunun değerli güzel silahlarından sınırsız dostlar. iki biner günlük, beş bin gün falan. Yani gayet sağlam bir hesap. Sonuçta G M hesabı yani. Abi şu silaha bayılıyorum ya. A K üç P üç. Böyle görmüş olduğunuz üzere yani çok göstermeme gerek yok. Bütün silahlardan sınırsız. Hepsinden dört biner beş biner günlük var. Karakterler de o şekilde. İdol karakterleri de beş biner günlük. Ürünler de aynı. En kötüsü e, nasıl diyeyim sizlere? En kötüsü de üç bin beş yüz üç bin altı yüz günlük. Vallahi çok hayretlikle izliyorum şu an. Hangisini kullansak? Şunu kullanalım. Ee, ne oynasak ne oynasak. Şimdi dostlar hesabı gördünüz. Ben bir T yetmiş yedi şövalye oynayacağım. Devamında da belki bir şeyler oynayabilir. Zaten silahların hepsi açık. Canlarım, sizlere kısa bir hatırlatma yapacağım. Abonelerden gelen izlenme süresi abone olan kullanıcılar yüzde yirmi üç nokta altı, abone olmayan kullanıcılar ise yüzde yetmiş altı nokta iki oranında büyük bir fark var. Lütfen videolarımı izledikten sonra like bırakıp kanalıma abone olursanız ve zili açarsanız çok mutlu olurum. Dilerseniz videomuza geçelim. Dostlar şöyle görmüş olduğunuz üzere oyunumuza başladık.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Of, çok hızlı bir giriş oldu. Neyse sıkıntı yok. Abi perukla falan oynaması o kadar güzel ki beyler ya. Bizim neden peruğumuz yok? Oy.
Tam kafadan.
Abi takılı kaldım ya. Sağdakine bakacaktım.
Katil durdurucu.
Burada biri daha var. Ama Reces onu vurmamıza izin vermedi. Sol altta üç kişi var. Bomba açıkmış, onu unuttuk.
İki kişi.
Şöyle bir tane kit atalım. Canımızı fullleyelim. Boşuna fullledim.
Tam kafadan.
Abi Reces ne yapıyor ya? Adam vallahi bizi yatalak etti.
Kas koruması.
Mermisi bitti ya.
İki kişi. Üç kişi.
Üstüme atlayacak. Abi biliyorum ya. Sadece şu Reces'e öldüm bu arada. Ciddiyim.
Kas koruması. Tam kafadan. İki kişi.
Buraya bir sıhhiye atıp canımı doldurayım.
Üç kişi.
Reces'i uçurduk. Ama altta birisi daha var. Hala oynuyor ve ölmedi.
Tam kafadan.
Ya var ya, sadece tuş farklı diye öldüm. B'ye bas şey, V'ye basıyorum. Ama dual moddan normal moda geçme bu hesapta şey beyler. Ee, ne denir ona? E.
İki kişi.
Abi bu nereye gitsem peşimde, ne yapıyor bu adam ya? Sen dalga geçiyor benimle herhalde.
Tam kafadan.
Bak şuradan gelecek şimdi. Şurada biraz bekleyeceğim.
Kafa avcısı. Kafa avcısı. Seri katil. Tam kafadan. Seri katil.
Gel, çatıdaydı. Neden gelmiyorsun? Ah be. Onu da vuruyordum. Ama neyse ki klibimiz çıktı canlar. Şöyle köşeye bir bomba atacağım. Tabii ki atamıyoruz. Ve şuna bir yay deneyeceğim. O sniper'la oynayana bir yay denemem lazım. Köşede misin hala? Neyse ki bizimki vurdu. Abi adam sadece bana oynuyor ya. Ciddi diyorum bak.
Tam kafadan.
Ben de sadece onu oynayacağım bu arada. Deli oldum.
İki kişi.
Biraz yay oynayalım, ne dersiniz? Oğlum yine şeye basıyorum, B'ye basıyorum ya. Biraz A U K S oynayacağım.
Tam kafadan.
Biraz da S'in tadına bakalım canlar. Bu hesapta nasıl oluyormuş? Herife öldük. Herif mi neyse artık. Abi neler oluyor? Adam vuramıyorum. Aslında vuruyorum ama çok öldüm ya. Normalde bu kadar ölmem. Artık bir heyecan mı yaptık, ne olduysa.
Tam kafadan. Katil durdurucu.
Ah be. Adam oha yazıyor.
Bak kiti hiç kullanmıyorum. Bizimkinin niki yüzünden adamı göremedim. Onların çatısına biraz
Tam kafadan.
koşmam lazım sanki. Ama Reces direkt bana basacak.
Kafa avcısı. Seri katil.
Adam üstüme atlamış ya. Neyse. Sıkıntı yok. Onun da üstesinden geliriz. Hemen bir cam basalım. Bir yay atacağım ilk gelene. Gelir misin aşkım?
İki kişi.
Ah, ona döndüm de vuramadım. kırk kill yapmam lazım. Veya kırk iki kill Konya plakasını yakalayalım. Yakalayamadık.
Kırmızı takım kazandı.
kırka yirmi bir gittim. <laughs> Dostlar umarım G M hesabında geçirdiğim bir günü beğenmişsinizdir. E, envanterini gördünüz, anlatmaya gerek yok. Umarım sizler izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz, e, farklı videoların devamının gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum kısmına çekmemi istediğiniz içerikleri yazmak. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.